Merhabalar, sizlerle şimdi Piktochart'ta nasıl infografikler hazırlayacağımız üzerine konuşacağız. Yukarıda belirttiğimiz gibi bu sayfadan üyeliğimizi tamamlıyoruz. Ben Google hesabımla sayfaya girme kararı aldım. Google'un üzerine tıkladıktan sonra bana açılan sayfada kendi hesabımda belirleyerek sayfa üyeliğimi tamamlıyorum. Üyelik sayfası, üyelik işlemleri tamamlandıktan sonra açılan sayfa tam olarak böyle bir sayfa. Gördüğünüz gibi yapmak istediğiniz şeylere göre buradan işleminizi belirleyebilir. Örnek şablonlar üzerinde işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu sayfa üzerinde sadece infografikler değil, sunumlar, posterler ya da raporlar oluşturabilirsiniz. Tabii ki bizim açıklamamız infografiklerle ilgiliydi. Hemen bir örnek hazırlayalım beraber sizlerle isterseniz. İnfografikleri tıkladım. Tıkladıktan sonra aşağıda benim kullanabileceğim ücretsiz örnekler, ücretsiz şablonlar bulunmakta ya da para vererek daha profesyonel, daha süslü şablonlarla işlerimi tamamlayabilirim. Şimdi free olan örneklerde, yani ücretsiz örneklerde gördüğünüz gibi tamamen boş olan bir şablonumuz da var. Ama bunun dışında hazırlanmış diğer şablonlarımız da bulunmakta. Ben bugün size açıklamamda boş olan şablondansa hazır olan bir şablon üzerinde nasıl işlemlerimizi yapabileceğimizi, nasıl değişiklikler yapabileceğimizi sizlere göstermek istiyorum. Örneğimi How to Make Money şablonu ile yapmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şablona tıkladığımda şablonun başlığı içindeki resimleriyle bölüm bölüm karşıma açılmış durumda. Gördüğünüz gibi her biri farklı blokları içeriyor. Ve ben işlem yapacağım bloğu seçiyorum. Gördüğünüz gibi burada mesela öncelikle başlığı değiştireceğim. Ben Türkçe bir başlık atmak istiyorum. Diyelim ki para nasıl kazanılır? Başlığımı attıktan sonra burada kim tarafından yapıldığını tabii ki değiştirebilirim. Ben diyeyim ki kendi adımı yazayım. Okay. Burada gördüğünüz gibi her şeyi değiştirebilme şansım var. Aralığı uzatma, kısaltma şansım var. Boşlukları. Evet, ikinci bloğa geldim. Evet, burada nasıl para kazanılacağı, nasıl daha iyi para yapılacağı ile ilgili bir infografikti bu. İlk başlangıç resmi bir yol, bunun bir süreç olduğunu bize anlatıyor. Ben bu yolu beğenmedim ve değiştirmek istiyorum. Burada kullanabileceğim resimler, simgeler, şablonlar çok fazla sayıda var. Her türlü şekli, çizgiyi, ikonları gördüğünüz gibi kullanabiliyorum. Örneğin benimkisi bir yoldu ve ben burada yol ikonu aramak istiyorum. Ama burada ne kadar çok ikon olduğunu siz de görüyorsunuz. Diyorum ki bu kadar vakit kaybetmeyeyim. Hemen search butonundan aramamı yapıyorum ve diyorum ki money. Bakalım karşıma neler çıkıyor.
Ya tabii money dedik, money olacaktı. Ben yol diyeceğim. Road diyelim beraber sizlerle. Evet, karşıma birçok yol imgesi çıktı. Burada kullanılan bakın gördüğünüz gibi bu. Farklı bir yol imgesi ben arıyorum. Ve mesela bunu seçelim. Bunu kaldırıyorum. Ve ilk yol imgem olarak ne yapıyorum? Bunu seçiyorum. Evet, yol imgemi seçtim. Daha sonrasında alttaki yazıları değiştirmek için üstüne tıklamam sadece yeterli olacaktır. Sadece yazıları değil, hazır şablonların içindeki çizgilerin yerini dahi her türlü değiştirebilirim. Bunun dışında mesela bir örnek daha verelim. Bu blokta bir değişiklik yapayım. Para kutum var. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Bunu sevmedim. Ve diyeyim ki işte başka bir para imgesi kullanmak istiyorum. Ne diyebiliriz? Burada hangisini kullanabiliriz? Evet, burada paralar gelmiş. Biz domuzcuk kumbaramızı kullanalım burada. Evet, domuzcuk kumbaramızı burada en sona koyup paralarımızın bize akmasını görebiliyoruz. Tabii ki içinde her türlü değişikliği yapabilirim. Ama bu bir örnek olduğu için ben bu hazırladığınız şeyi en sonunda her türlü yazı değiştirme, bakın background'unu da değiştirebiliyorsunuz. Arka planda başka bir şey kullan. Mesela her blokta farklı bir arka plan kullanabilirsiniz ama gözü yoracaktır. Bu konuda biraz dikkatli olursanız çok daha iyi olur ama istediğiniz arka planları yine uygulayabiliyorsunuz. Tek bir renk seçebilirsiniz. Tekstlerinizin boyutlarını, yazısını her şekilde değiştirebilirsiniz. Bakın hazır text şablonlarını burada görüyorsunuz. Boş alanı alalım sizin için. Evet, her türlü değişikliği, her türlü yazıyı hazır şablonları kullanarak yapabilirsiniz burada. Peki ben ne yapacağım? Bunu şimdi kaydetmek istiyorum. File'da bunu save as dediğim zaman bunu bana bu site içinde kaydetmeme imkan sağlıyor. Ancak ben bunu bilgisayarıma resim dosyası olarak kaydetmek istiyorum. Bunun için Download as Image dedikten sonra özellikle JPEG formatında bir resim olarak kaydediyorum bunu ve hemen ne yaptım? Download as JPEG dedim. Şu an benim hazırladığım şablon kayıt aşamasında kaydediliyor bilgisayarıma. Evet, bakalım. Şu an sanırım tamamlandı. Evet, görüyorum. Resim olarak şu an önüme açılacak. Hemen bakalım. Evet, örneğimiz biraz yavaş geliyor.
Şuradan tekrar açmaya çalışalım örneğimizi. Evet, örneğimiz açıldı. Buradan dosyamı istediğim yere aktararak, istediğim yerde kullanarak, evet, örnek diyelim, örnek infografik diyelim sizlerle buna ve kaydedelim. Şu an hazırladığım infografiğim gördüğünüz gibi benim bilgisayarıma kaydedilmiş durumda. Yani anlayacağınız infografik hazırlamak gerçekten bu kadar kolay. Peki biz Piktochart'ın ana sayfasına tekrar gidelim. Sizlerle birkaç farklı Piktochart, farklı infografik örneği görmek istiyorum. Mesela hazırlanmış profesyonel infografiklere biraz bakalım. Bu kadar paralı diyorlar. Bakalım neler var. Mesela kanserle ilgili bir farkındalık yaratmak için hazırlanmış bir infografikti. Ya şöyle gözden geçirelim istiyorum sizinle bunu. Evet, bakın biz infografikler için ne demiştik? İnsanlara önemli bilgileri, çok fazla veriyi daha özetleyip daha akılda kalıcı şekilde anlatan unsurlardı, görsellerdi bunlar. Gördüğünüz gibi göğüs kanserini, kadınlarda göğüs kanserinin önemini, nasıl oluştuğunu ve bununla ilgili gerçekleri anlatan güzel bir infografik örneği burada sergilenmekte. İnfografiklerle ilgili anlatacağımız şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.